Efendim, Türkiye'nin birçok noktasında artık soğuk ve yağışlı hava hakim. Hatta bazı bölgelere kar geliyor. İşte bu nedenle lastikçilerde yoğun kış lastiği mesaisi var. 1 Aralık'a kadar kış lastiği taktırmayan ticari araç sürücülerini ise tam 2568 lira ceza bekliyor.
Sabah 8'den beri çalışıyoruz.
Şu ana kadar 60 araba olmuştur.
Aşırı şekilde bir yoğunluğumuz var.
Meteoroloji tam 66 il için sarı ve turuncu uyarı verdi. İllerdeki tabelalar bile değişti. Yani soğuk ve yağışlı hava kapıda. Hal böyle olunca kış lastiği mesaisi erken başladı.
Vallahi bugün de -1'e düşecek diyorlar.
Klasik Türk milleti yarın kar haberinden dolayı böyle.
Kış yüzünü gösterince Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde manzara aynıydı. Lastikçilerde aralıksız bir çalışma var. Nasıl, çok telefon çalıyor mu?
Aşırı şekilde yetişemiyoruz.
Biz randevulu geldik. Tanıdığımız olduğu halde 45 dakika bekliyoruz.
Lastik değişimi için gelenlerin çoğu özel araç. Yani kış lastiği takma zorunluluğu yok.
Biz kendi sağlığımızı düşünüyoruz ve trafiğe çıktığımız zaman sıkıntı yaşamadan devam etmek istiyoruz.
Ancak ticari araçlar için, yani taksi, dolmuş ve servisler için kritik tarih 1 Aralık. 1 Aralık itibariyle kış lastiği takmayan ticari araçlara ceza yazılmaya başlanacak ve cezanın tutarı da 2568 lira. Yani nereden baksanız bir adet kış lastiği fiyatı.
Kendi sağlığımız için, hayatımız için, taşıdığımız yolcu için bence yüksek değil.